Merhaba arkadaşlar, bir başka BB Akademi matematik videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda sizinle geçen videoda konuştuğumuz gibi toplam fark formüllerinin geometrik şekiller üzerindeki yorumlanmasını konuşacağız. Bunları yaparken soru usullerini birazcık sıraya koyduk. Birinci soru usulünde arkadaşlar şu var. Size sorulacak açılar genelde böyle ara açılar olacak. Bu ara açı direkt olarak aslında şuradan çizilecek bir doğruyla ya da soru tarafından önceden çizilmiş olan, ki bir sonraki soruda onu göreceksiniz. Bu doğruyla ikiye bölünmüş olacak, iki farklı açıya. Ve burada ben artık bana tanjant x artı y soruluyor diyeceğim. Peki şeklimiz kareymiş. Yani buralar 3 ve 2'ymiş. O zaman karşıya da 3 ve 2 olarak yansıyacak. Kare ise bir kenarını 5 kabul ettik. Buralara da 5 gelecek. Dolayısıyla ben artık tan x'e karşı bölü komşudan 3 bölü 5, tan y'ye ise yine karşı bölü komşudan 2 bölü 5 diyebileceğim. Peki neydi tanjant x artı y? Tanjant x artı y tan artı tan bölü 1 eksi tan tan. Yani tan x artı tan y bölü 1 eksi tan x çarpı tan y idi. Şimdi işlemlerimizi yapalım. 2 bölü 5 ve 3 bölü 5 sayılarını yerlerine yerleştirerek işlemlerimizi tamamlayalım. Bakalım ne oldu? Payımız 5 bölü 5'ten 1 çıktı. Paydamız burası 1 eksi 6 bölü 25 oldu. Yani ben artık burada şunu diyebilirim. Benim elimde 1 bölü 25 eksi 6'dan 19 bölü 25 var. Bunu da çevirip çarptığımda 25 bölü 19 değeri var. Yani cevabım 25 bölü 19'dur diyebileceğim. Bakın bu soruyu Supara yayınlarından aldık. Supara yayınlarında işte demiş ki ABCD şeklimiz kare, bu şeklimiz bir dikdörtgen. CE ile EB uzunluk olarak birbirine eşit. EF ise FK'nın 4 katı. Şimdi ben buralara 1 1 diyorum. O zaman karenin bir kenarını 2 kabul etmiş oluyorum. 1 ve 4, burayı da 4 kabul etmiş oluyorum. Az evvel dediğim gibi bakın size sorulan bu ara açı soru tarafından çizilmiş bir 4 doğru tarafından, dik doğru tarafından bölünmüş. Buralara x ve y diyebilirim. Bu soru bana tanjant x artı y'yi soruyor diyebilirim. Peki ben tanjant x ve tanjant y'yi bu şekillerde not alabiliyor muyum? Tabii ki çok rahat. Tanjant x'imiz karşı bölü komşudan 2. Tanjant y yine karşı bölü komşudan 4. Peki tanjant x artı y şu anda ne arkadaşlar? Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan dedik. Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan yazdıktan sonra değerleri getirip yazıyorum yerlerine. 2 artı 4 bölü 1 eksi 2 çarpı 4. Yani payımız 6, paydamız eksi 7. Cevabımız Ceyhan oldu.
Şimdi bir diğer soru modelinde ise arkadaşlar, bir diğer soru modelinde ise bu ara açının sağ ve solundan yardım alacağız. Mesela bana bu açının tanjantı soruluyorsa eğer ben buralara x ve y yazdığımda diyeceğim ki alfayı, x'i ve y'yi topladığımda 90 derece ediyor. Dolayısıyla alfa açısı 90 eksi x artı y oluyor. Yani bana soru neyi sormuş oluyor? Tanjant 90 eksi x artı y'yi sormuş oluyor. Şimdi açı dönüşümlerini hatırlayın. Hani birbirini 90'a tamamlayan açılar isim değiştiriyordu veya 90'a kadar gittim geri döndüm. Birinci bölgedeyim. Artı kotanjant x artı y oluyordu. Ben bana sorulanı buldum. Geometrik şekillerde toplam fark uygularken aslında dikkat edelim, şuna dikkat edelim arkadaşlar. Önce bize neyi sorduğunu anlamaya çalışıyoruz. Önce bize bunu soruyor. Kotanjant x artı y'yi. Şimdi hesap yapmaya başlayalım. Tanjant x artı y'yi hesaplayalım. Neydi? Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan. Hocam kotanjant soruyor. Niye tanjant hesaplıyoruz? Bunu bir önceki videoda konuşmuştuk. Biz kotanjanta özel formülü ezberlemek yerine zaten tanjantı hesaplayıp çevirdiğimizde kotanjant eder mantığından faydalanacağız. Tan x'imiz ne? Şeklimiz yine kareymiş. Buralar 4'er birim. Tan x'imiz karşı bölü komşudan 3 bölü 4. Tan y'miz karşı bölü komşudan 2 bölü 4. 1 eksi 3 bölü 4 çarpı 2 bölü 4 veya başka bir deyişle 1 bölü 2. Şimdi yukarısı 5 bölü 4 oldu. Aşağısı 1 eksi 3 bölü 8 oldu. Yani ben bu denklemin payını 5 bölü 4, paydasını 5 bölü 8 buldum. Onu da çevirip çarpıyorum 8 bölü 5 diye. Sadeleştirmelerin sonucunda tanjant x artı y'yi 2 bulmuş oldum. Ama geri dönüyorum. Bana neyi sorduğunu not alıyordum. Bana kotanjant x artı y'yi soruyordu. Biliriz ki tanjant ve kotanjant birbirinin çarpmaya göre tersidir. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 2. Bakın mesela burada da bu ara açı ve ben bu ara açının sağını solunu doldurabilirim. Buralara x ve y diyebilirim. İşte şeklim dikdörtgenmiş. Burası 4. Hatta bunun yerine 45 de yazabilirim. Alfa artı x artı y toplamda 180 derece. Yani alfa 180 eksi x artı y. O halde soru bana neyi soruyormuş? Tanjant 180 eksi x artı y'yi soruyormuş. İndirgeme mantığına göre 180'e kadar gelip geri döndüysem ikinci bölgedeyim ve tanjant burada negatif. Eksi tanjant x artı y'yi arıyorum arkadaşlar. Peki neydi tanjant x artı y? Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan. Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan. Burada bakın. Burada ben Tanjant x'i karşı bölü komşudan 3 bölü 4. Tanjant y'yi karşı bölü komşudan 1 yazdığımda bütün işlemler bittiğinde burada neye dikkat edeceğim? Aradığım şeyin bulduğumun negatif olması gerektiğine. Burası 7 bölü 4 gençler. Burası 1 eksi 3 bölü 4'ten 1 bölü 4. Yani 7. Yani cevabım eksi 7. Şimdi üçüncü tarza gelelim. Üçüncü tarzda ise arkadaşlar, ki bunu daha ileride türevde de çok değişik, çok efektif şekillerde de kullanacağız. Üçüncü tarzda ise şunu yapacağız. ABCD bir ikizkenar üçgenmiş. Yani burası 4. Buranın tamamı 45, burası 45 eksi alfa. Ama ben beta demeyi tercih ediyorum. BD 1 birim, burası 3 birim. Şimdi burada ise arkadaşlar fark formülünü kullanmak daha karlı olacak. Bir işlem az yaptıracak bize. Alfa artı beta 45 derece. Tanjant alfa artı beta 1. Tanjant beta 3 bölü 4. Tan beta 3 bölü 4. Bakın ben alfa artı beta'dan beta'yı çıkardığımda alfa sonucunu alırım. Yani ben tan alfayı şöyle organize edeceğim. Tanjant alfa artı beta eksi beta diye organize edeceğim. Bu durumda yine söylüyorum gençler, size kesinlikle burada çıkarmayı tavsiye ederim. Çünkü çıkarma yapmanız sizin bir işlem az yapmanızı sağlamış olur. Çünkü bazı arkadaşlar burada genelde şunu tercih ederler. İşte tan 45 üzerinden gidelim derler. İşte tan 45'i 1'e eşit diyerek o durumda içler dışlar çarpımı yapmanız gerekecektir. Fazladan bir işlem yapmanız gerekecektir. Çok zor bir işlem mi? Hayır değil ama madem formül kullanıyorsak tek seferde bitirelim. 1 eksi 3 bölü 4 bölü 1 artı 1 çarpı 3 bölü 4. Bu da 1 bölü 4 bölü 7 bölü 4. Yani 1 bölü 7 sonucunu verecek. Bu sorumuza gelelim. Mesela yine fark mantığını şöyle kullanırım. Tanjant x artı y 3 bölü 2'ymiş. Tanjant x de 2 bölü 3. 4 bölü 6 yani. O zaman ben tanjant y'yi buradan hesaplayabilirim. Şöyle hesaplarım. Derim ki tan eksi tan bölü 1 artı tan tan. Çünkü buna x artı y eksi x diyebilirim. Yani diyorum ki tan eksi tan bölü 1 artı tan tan. Yani arkadaşlar 3 bölü 2 eksi 2 bölü 3 1 artı 3 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 oldu tanjant y.
Şimdi buradan o zaman payda eşitleyecek olursam 3 ile ve 2 ile genişletecek olursam 9 eksi 4'ten 5 bölü 6 çıktı payı. Paydası karşılıklı olarak sadeleştiler ve 1 etti, yani 2 çıktı. 5 bölü 12 oldu. Bakın soru bize şu parçanın uzunluğunu soruyor. Ben tanjant y'nin 5 bölü 12 olduğunu biliyorum. Ama aynı zamanda karşı bölü komşu olduğunu biliyorum. Yani 6 bölü x artı 4. Öyleyse içler dışlar yaparsam 5x artı 20'yi 72. 5x'i 52. X'i 52 bölü 5 bulmuş olurum. Bu fark mantığıyla hesaplanan sorularla alakalı gerçekten yazılabilecek en güzel sorulardan birini yazmış Supara Yayınları yine. Çok teşekkür ediyoruz hocalarımıza. Bakın çemberin yarıçapı burada bir birim çıkıyor. Çünkü O'dan E'ye çizeceğim yarıçap doğrusu E'ye teğet olacak. Aynı şekilde E'ye dik olacak, çok özür dilerim. F'ye dik olacak bu yarıçap doğrusu ve burası artık bir kareye dönüşecek. Şimdi büyük karenin içerisinde aynı köşeye sahip küçük bir karem var. Yani ben D köşesiyle B köşesini buluşturmak istediğimde bu çemberin merkezinden geçecek. Ve buralar 45'er derece olacak. Köşegenleri çizdiğimde iki karenin ortak köşegeni olacak burası. Ve yine P noktasına çizdiğim yarıçap doğrusu P noktasında DP'ye dik olacak ve burası 1 olacak. Bu açıya beta dedim. Alfa artı betam 45 derece. Yani yine yazıyorum. Fark formülü uygulayacağım. Tanjant alfa artı beta 1. Tanjant beta karşı bölü komşudan 1 bölü 3 ve ben direkt şunu uyguluyorum. Tan eksi tan bölü 1 artı tan tan. Şimdi buradan 1 eksi 1 bölü 3 1 bölü 1 artı 1 çarpı 1 bölü 3 yaptım. Yukarısı 2 bölü 3 oldu. Aşağısı 4 bölü 3 oldu. Ve ben tanjant alfa değerini 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4'ten 1 bölü 2 bulmuş oldum. Tekrardan soruyu yazan hocamıza teşekkürlerimi iletiyorum. Üçüncü usulde ise gençler burada verilen alfa açısını iki iç bir dışla elde etmeyi göreceğiz. Bakın ben iki iç bir dış yaptığımda alfa x artı y, soru bize tanjant x artı y'yi soruyor. Şimdi ben tan x'i not alabilirim. Nedir tan x? 3 bölü 6 yani 1 bölü 2. Tan y'yi not alabilirim. Nedir? Burası 4, burası 4, 4 bölü 4 yani 1. Dolayısıyla tanjant x artı y nedir? Tan artı tan bölü tan artı tan bölü 1 eksi tan tan. Yani 3 bölü 2 bölü 1 bölü 2'den 3.
Bakın mesela bir tane daha iki iç bir dış sorumuz. Burada bu şekil birim karelerden oluşuyor ve soru yine tanjant alfayı soruyor bize. Burada görselde minik bir hata olmuş. Köşegenden geçiyor. Şu açı 45 derece. Köşelerden geçiyor daha doğrusu. Bu açı 45 derece. Ve ben buraya alfa x dediğimde alfa açısı iki iç bir dıştan x artı 45. Peki tan x nedir? Tan 45 nedir? Tan 45 bildiğimiz gibi 1. Tanjant x değeri karşı bölü komşudan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Dolayısıyla tan alfamız yine tan artı tan bölü 1 eksi tan tan. Burada yukarısı yine 3 bölü 2, aşağısı 1 bölü 2. Değerimiz yeniden 3 çıktı. Mesela arkadaşlar burada da şöyle bir şey kullanacağım. Bu açıya x, bu açıya y diyeceğim. Füze kuralı derdik hani üçgende açılarda. Bu üçünün toplamı burayı verecek. Alfa açısı 90 artı x artı y'ye eşit. Dolayısıyla bu soru bana tanjant 90 artı x artı y'yi soruyor. Yani bu da ne demek? İndirgemeye göre ikinci bölgeye geçtim. Eksi kotanjant oldu demek. Şimdi aradığım şey bu. Peki. Şimdi ben tanjant x artı y'yi bulmaya çalışayım. Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan yapacağım yine. Tan x'i şuraya not alalım. Karşı bölü komşudan 4 bölü 8 yani 1 bölü 2. Tan y'yi not alalım. Karşı bölü komşudan 5 bölü 6. Bakalım tan artı tan bölü 1 eksi tan tan dediğimde ne çıkıyormuş? Şimdi gençler burayı 6 ile genişletirsem, özür dilerim 3 ile genişletirsem 3 artı 5'ten 8 bölü 6. Paydamız 1 eksi 5 bölü 12. Şimdi payımız 8 bölü 6 oldu. Paydamız 7 bölü 12 oldu. Çevirip çarpıyorum. 12 bölü 7. İşte sadeleştirdim 2 etti ve 16 bölü 7 buldum tanjant x artı y'yi. 16 bölü 7 buldum tanjant x artı y'yi. İstenene geri döneyim. Eksi kotanjant soruluyor. Yani tan alfa eksi kotanjanta eşit. Eksi 7 bölü 16'ya. Ve yine Supara yayınlarından aldığım güzel bir soruyla sonlandırıyorum arkadaşlar bu kısa videomuzu. Bakın soru bize bu açının tanjantını sormuş. Buraya 45 derece demiş. Ben de diyorum ki burası x olursa x artı 45'in tanjantını arıyorum. Şimdi x artı 45'in tanjantını arıyorsam direkt şunu diyebilirim.
Tan artı tan bölü 1 eksi tan tan yapacağım. Tan x'im ne? Arkadaşlar z'den, paralellikte z'den veya isterseniz buraya 90 eksi x diyerek x açısını buraya taşıyabilirsiniz. Şimdi gelelim sayılarımızı yerleştirmeye. CE ile EB'nin 2'ye 3 oranları varmış. Yani ben buraya 2, buraya 3 diyebilirmişim. Dolayısıyla DA'ya 5 dediğimde DC bunun 2 katıymış. Dolayısıyla 10 olur. Yani AB uzunluğu 10 birim çıkar. Tan x 10 bölü 3. Tan artı tan 45 1. 1 eksi tan tan. Yukarısı ne oldu gençler? Payda eşit dediğimde 3 artı 10'dan 13 bölü 3. Aşağısı ise 3 eksi 10'dan eksi 7 bölü 3. 3'ler zaten ortak. Eksi 13 bölü 7 oldu DFE açısının tanjantı. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.